Doğrusal Dönüşümler Örnek Soru dört. Bu videomuzda doğrusal dönüşümler konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. T, R kareden R küpe olmak üzere doğrusal dönüşümün fonksiyonu verilmiş. Biçiminde verilen doğrusal dönüşümün birebir ve örten olup olmadığını belirleyiniz. Bir doğrusal dönüşüm verilmiş. Birebir ve örten olup olmadığını kontrol etmemiz isteniyor. Birinci adım, doğrusal dönüşümün matrisini çıkartacağız. Girdi kaç boyutlu? İki boyutlu. Girdi sütun sayısını söyler bizim matriste. Çıktı kaç boyutlu? Üç boyutlu. Satır sayısını söyler o da. Şimdi gelelim. İlk çıktı bizim ilk satırı oluşturacağımız girdileri verir. X'in katsayısı bir, Y'nin katsayısı eksi bir. İkinci çıktı ikinci satırı verir bize. bir, bir. Üçüncü çıktı bize üçüncü satırı verir. ikiye sıfır. Bu bizim doğrusal dönüşümün matrisidir. Şimdi bunu eşelon forma getireceğiz. Ardından da pivotlarına veya rankına bakarak birebir ve örtenlik konusunda yorum yapacağız. Şimdi eşelon forma getirmek için işlemlere başlayalım. Burası zaten bir. Direkt bu ikisinin altını, bu ikisini sıfırlayarak birin altını sıfır yapacağız. Eksi R bir artı R iki yeni R iki. Eksi iki R bir artı R üç yeni R üç. bir, eksi bir. Eksi ile çarpıp ekledik sıfır, eksi ile çarpıp ekledik iki, eksi ile çarpıp ekledik, eksi iki ile çarpıp ekledik sıfır, eksi iki ile çarpıp ekledik iki. Şurayı bir yapmak için bir bölü iki R iki yeni R iki diyoruz. İkinci pivotumuz burada. bir, eksi bir, sıfır, bir, sıfır, iki. Şimdi bu ikinci pivotun altını sıfırlayacağız. Eksi iki R iki artı R üç yeni R üç. Şurayı sıfırlıyoruz. Pivotlarımız bunlar. Eksi iki R iki artı R üç yeni R üçümüz. bir, eksi bir, sıfır, bir. Bunu iki, eksi iki ile çarpıp eklersek sıfır, sıfır. Pivotları belirleyelim. Eğer her sütunda pivot bulunursa bire birdir. Her sütunda pivotumuz var, bire bir. Her satırda pivot olursa örten olur. Her satırda pivot yok. Üçüncü satırımızda pivot yok. Örten değil.
Pivotlara bakacağız. Her sütunda pivotumuz varsa birebirdir. Her satırda pivotumuz varsa örtendir. Şimdi burada bunu sınavda nasıl açıklayalım? Rank'ı üzerinden konuşalım. Bu doğrusal dönüşümün rankı pivot sayısıdır. İki pivotumuz var. Bu girdinin boyutuyla aynı. Hangisinin boyutuyla aynıysa o sağlanır. Eğer ikisi eşit olsa, rank da ona eşit olsa hem birebir hem örten olur. Rank T eşittir iki. Bu girdinin boyutu R kare ile eşit. Girdi boyutu olan iki ile eşit. Bu nedenle birebirlik sağlanıyor. Çıktı boyutuyla eşit olursa o zaman örten olurdu. İkisiyle de eşit olursa da hem birebir hem örten olur ki bu ikisi farklı iken ikisiyle eşit olmasını beklemek hayal olur. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.